Şimdi genelde ses sistemleri inceliyoruz. Ee, biraz arabalara da bulaştık. Bugün de Ford Fiesta var. Kaç model bu?
iki bin altı.
iki bin altı model. Biraz eski ama bakalım hoparlörlerine, bir ses kalitesine dinleyeceğiz nasılmış. Şimdi ilk kanki şeyden başlayalım mı? Ee, hani iki bin altı model ama mesela bir aux girişi yok.
Aynen.
Nasıl müzik dinliyorsun?
Şimdi normalde aslında bu yıllardaki arabalarda C D çalar oluyor. Bunda C D çalar da yok. Aslında olmaması bir yandan benim işime geldi. Çünkü kolay bir şekilde A U X'a çevirdik. Şöyle teypten. İşte böyle bir kaset aldım. Vatan bilgisayardan. Vatan Computer'dan. <laughs> Şöyle kaseti A U X çıkışı yapmışlar. İşte telefondan çaldığım müzik kaset çalardan işte arabadan çalıyor. Güzel, ucuz ve mantıklı bir yol.
İyiymiş.
Ama bir gariplik oldu. Belki bu arabayla alakalı bir durumdur. Hani bu araçla, her araçla olur mu bilmiyorum ama mesela bu bas tiz ayarını, e, ayarlaman gerekiyor. Mesela radyoda çaldığı gibi bunda çalmıyor.
Ha.
Çok bozuyor. Yani hem radyo dinleyeceksen ayrı bir ayar yapman gerekiyor. İşte bu A U X'tan dinleyeceksen ayrı bir ayar yapman gerekiyor. Bir de telefonun sesini sonuna kadar açtığında telefondan yine çok bozuk bir ses çıkıyor. İşte onu da birkaç tık kısıp buradan sesi arttırman gerekiyor. Böyle incelikleri var. <laughs> Kullana kullana anlıyorsun.
İyiymiş.
Aynen. Öyle. Onun dışında yılına göre ve sınıfına göre aslında çok da kötü bir sesi yok. Yani mükemmel değil tabii ama küçük sınıf bir araba olduğu için o yıllarda tatmin eder diye düşünüyorum.
Şimdi kanki kullandığın bu süre zarfında mesela dışarıdan gürültü alma oranı veya motor sesi alma olarak nasıl sence?
Yani ne varsa alıyor zaten. Hani malum bir de dizel araba. Zaten motor sesi direkt geliyor. E, B sınıfı bir araba. Küçük bir araba. Hani yalıtım vesaire de o kadar iyi değil. Yani yüz kilometre hızdan sonra zaten rüzgar sesi, yol sesi her şeyi alıyor.
Hmm.
E şöyle bir durum var. E, bunu alacak diye büyük ihtimal şöyle bir şey yapmışlar. Arabanın hızı arttıkça, yani devri arttıkça müzik sesi artıyor. İşte mesela uzun bir yoldayız özellikle. Müzik sesi artıyor. İşte lambalarda durduk, kısılıyor. Ama bunu da tam dengeleyememişler. Durunca fazla kısılıyor bazen gibi şeyler var.
İyi. İyi, deneyelim bakalım.
Aynen, denemeye geçelim.
Nasıl bir ses sunacak bize? Dört tane hoparlörümüz var bu arada.
Aynen, dört tane hoparlörümüz var. Bak şimdi mesela bunu buradan sonuna kadar açayım. Gördün mü? Ne yapıyor?
Evet.
Buradan mesela biraz kıstıktan sonra biraz daha iyi.
Biraz daha kıs hatta.
Onu artık buradan kısayım. Ya buradan bundan fazla kıssan değişmiyor.
He.
Şimdi bir de istersen ayarlara bakalım mı? Daha düzgün bir hale getirebileceğiz mi?
Bakalım ya.
Zaten iki tane ayarı var basla. Mesela şu an bas ikide. Maksimum bas da bu şekilde.
Sen yine olabildiğince şey yap. Böyle fazla arttırma. Dengeli bir hale getir.
Mesela kaç yapayım bası? ikiyi mi? Ben normalde bu şekilde kullanıyorum ikide.
Tamam ya. Nasıl, nasıl seviyorsan öyle kalsın madem.
Tamam, ben böyle kullanıyorum.
Tamam. Tamam böyle aynen.
Bu tiz mi oluyor?
Bu da iyi gibi ya.
Böyle iyi zaten. Gidelim mi?
Gidelim kanki.
Ya bu sesi arttırma olayı bak biraz daha kısık seslerde oluyor. Mesela şimdi üçte kalsın ses seviyesi. Biraz hızlandıktan sonra artacak. Hissediyor musun arttığını?
Evet. <laughs>
Bak şimdi duracağım.
Evet.
Kısıldı gibi. Çünkü bu kadar düşükken ses o hızda duyulmayacak. Dışarıdan çok ses aldığı için biraz arttırıyor yani araba.
Tamam biraz ses aç kanki.
E senin yorumun olmayacak mı oğlum? Sen bir şey demeyeceksin mi?
Dinleyelim biraz ya.
Ha tamam.
Hafif kıs kanki.
Bizi biraz trafiğe çıkarsana.
Tamam. Şuradan çıkalım yola. Değiştireyim mi müziği?
Geç kanki.
Değiştireyim mi lan? Bunda bir şey yok. Ha, dursun mu?
Geç.
Bozuluyor. Bunda çok bozuluyor. Burada geçemedi sınıfı.
Geçebiliyor musun?
Ne?
Geçebiliyor musun şarkı?
Geçeyim.
Kıs kanki bayağı bir. Şimdi kanki muhabbetini yapalım.
Yapalım.
Yorumlamasını yapalım. Sence nasıl?
Ya bence kötü hani ses kalitesi falan ama hani tabi burada bir şey var. Araba B sınıfı, yani en küçük sınıf.
Segment olarak düşük.
Yani segment olarak düşük. Model olarak işte böyle halka hitap eden.
Biraz da e, şey var. Hani eskimiş olma payı var.
Aynen. Şehir içi yani ucuz ulaşım, küçük bir araba falan.
Evet.
E, O mantıkla üretilen bir araba.
Hı hı.
Fiyatı da buna göre. E, tabii.
Şimdi bak ben burada ne gördüm biliyor musun? Şimdi biz burada A U X'tan hani ses veriyoruz ama aslında orada bir kaset çevirici olduğu için biraz orada bir kayıp yaşıyoruz.
Evet.
Hani bu yüzden e, belki radyo ve yani e, orijinal kaset kullanımında daha iyi, biraz daha iyi bir ses sağlanabilir. E, bununla beraber böyle hani bakınca tiz, bas hani kötü değil aslında, gayet de baslar bayağı yoğun. Hani güm güm öyle hissettirebiliyor. Ama işte bunun içinde ne var? Hani yolun gürültüsünü alma özelliği var. Hani içeri, içerisinin akustiği olayı var.
Aynen.
Böyle bayağı bir aslında detay var sizi etkileyen. Kısaca fiyatına göre idare eder mi diyoruz? <laughs> Evet, mutlu eder ama öyle
Yani idare eder. Ya şöyle söyleyeyim, hani iki bin altı yılındaki diğer B sınıflarına göre iyi bile denilebilir.
hmm, olabilir.
Mesela bundan önce işte Palio vardı mesela. Onda bu kadar baslar net değildi yani.
Hmm.
Yoktu neredeyse.
Ona göre iyiymiş o zaman.
Aynen, sınıfına göre idare eder.
O zaman e, müzik keyfi fena değil ama tabii ki de böyle üst segment işte ne bileyim iç akustiği ona göre tasarlanmış veya hoparlörleri özel olarak seçilmiş, dağılımı ona göre yapılmış.
Aynen.
Böyle bir akustik olmadığı için biraz o müziği yaşatmıyor. Kısaca e, bizim aslında düşüncelerimiz, hislerimiz böyleydi.
Aynen.
Yine e, siz de dinleyin.
Anca duyuyorsun.
Aynen.
Evet.
O zaman şöyle bir kameraya güle güle de.
Görüşmek üzere. Arkadan bir her zaman var.